5 madde. Gönüllüyüm, eğleniyorum, konuşuyorum, geziyorum ve öğreniyorum.
Sizin kendinize olan özgüveninizi ve çevrenizdeki saygınlığınızı, fikirlerinizin hani gerçekten bir şeyler ifade ettiğini gösteriyor size. Bu yüzden GençBank.
Kendi yaşıtlarımla yaratıcı projeler yapmak için.
Bank gençlerin gençlerle yaptığı projeleri desteklediği için ve bizim de genç olduğumuz için GençBank diyorum.
Gençlerle çalışmayı çok seviyorum ve gençlere yönelik bu ülkede az sayıda projenin olduğuna inanıyorum. Bu yüzden Genç Bank.
Sorunlar, yani sorunların üstesinden gelme, ekip çalışması, yeni arkadaşlar, kardeşlikler, aşklar böyle, ondan sonra falan yani bir de sen aklıma geliyorsun, seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Gençleri birer özgür birey olarak kabul eden bir topluluğu ifade ediyor.